Evet.
Merhaba şef.
Gençler Birliği hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Heh. Sevda ile Berkant.
Berkant. Berkan. Evet şef.
Sevda'nın son vuruşu geldi. İşte bu.
Evet. Mutfağa girdim.
Heh.
Kendim bir şeyler yarattım. Anlatayım en baştan.
Hadi buyur bakalım.
Balığım var ama Türk somonu. Norveç somonu değil asla.
Bravo.
Sos yaptım. Altına eee kara buğdaydan ve maş fasulyesinden ve kuru domatesli soğanlı bir pilav yaptım.
Heh.
Yanında böğürtlen sos var ve kuru kayısı, kuru erik ve nar suyuyla bir sos yaptım yanına.
Teşekkür ederiz. Berkant sen ne yaptın?
Şef ben bugün sizlere bonfile pişirdim.
Heh.
Ee, garnilerden başlayayım isterseniz anlatmaya. Ee, balzamik soğan attım fırına, mor soğandan balzamikli soğan yaptım. Yanına e, tereyağı, parmesan, mantar fırınladım. Patates püresi yaptım. Rozmarin, kekik, e, frenk soğanı aroma verdim. Ondan sonra bonfile pişirdim. İki tane de sosum var. Bir tanesi sweet chili chocolate, e, bir tanesi de domates çat.
Merhabalar.
Merhaba. Güzel bir kompozisyon oluşturmaya çalıştım.
Güzel bir kompozisyon.
İnsan inşallah beğenirsiniz.
Artılarını eksilerini anlatıyor oluruz zaten.
Teşekkür ederim şef. Memnun oldum.
Peki. Var.
Berkant seni yaptığın fantastik risotto ile hatırlıyorum.
Evet şef. Evet.
Doğru hatırlıyorum değil mi?
Doğru hatırlıyorsunuz.
Sosta ne var?
Ee, sosta sweet chili e, artı bermaride chocolate çikolata erittim şef.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim şef.
Hoş geldiniz. Burada şey de var. Kuru domates bir de yeşil domates.
Hmm. Gözüküyor zaten yeşiller.
Hı hı.
Bu ne sos?
O kayısılı, kuru erikli ve mm, nar sulu bir sos.
Hmm. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Gidelim bakalım ne yapacağız. Gidelim bakalım ne yapacağız. Evet, hoş bulduk.
Aslında e, az pişirdim ama az orta arası kaçmış olabilir. Biraz bekledi tabak. Kendi ısısıyla pişmeye devam etti.
Hı, aferin, somon derisini tutmuşsun. Hı.
Afiyet olsun.
Etin derecesi uyar oğlu, güzel pişmiş. Tuzunu iyi ayarlamışsın. Nihayet şöyle nihayet bir tuzunu ayarlayan birini gördüm. Ben seni, benim gönlüm senin bıçak almanda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Berkant, ee, Ayhan Bey dediği gibi etin çok güzel pişmiş.
Şef.
Hiç söylenecek bir şey yok.
Sağ ol.
Ama sosun için aynı şeyi asla söyleyemem. Etin yanındaki e, kırmızı soğanın vesaire dengesi, uyumu çok iyi. Ama yani bayağı şarampole götürmüş benim için sos. Ben özür dilerim, hiç sevemedim sosunu.
Anladım. Önemli değil şef. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani önemli mi değil mi bilmiyorum ama bence önemli olması lazım. En azından kulağına küpe et bence.
Önemli ama önemli ama siz kırılmayın diye önemsiz.
Ben kırılmam Berkant'cığım, sen kırılma yeter ki yani.
Doğru diyorsunuz şef.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kendi mutfaklarımda da yıllarca söylediğim şeylerden bir tanesiydi. Burada da bir kere de sana anlatmak isterim.
Tabii ki de şef.
Bu mantarın, özellikle o kültür mantarının bu beyaz kısmını koymasan da olacak şeylerden bir tanesiydi. Çünkü zira yemezsin. Çikolata sos güzel, enteresan bir sostur ama e, birazcık ustalık isteyen soslardan bir tanesidir. O yüzden ben de e, üzülerek sana hayır diyorum.
Teşekkür ediyorum şef. Sağ olun.
Yine de ellerine sağlık. Teşekkürler. Geldiğin için teşekkür ederiz. Sağ ol.
Şimdi e, benim gönlüm, çok mu acaba şeyciyim, bol keseden dağıtan biri oldum burada ama benim gönlüm senin bıçağı almanda.
Teşekkürler.
Somonu marine etmeyi planlamışsın ama öyle bir hale gelmiş ki ağzına attığın anda portakaldan başka ben e, bir de protein çiğnediğimi hissettim. E, benden hayır.
Sevda, yani tabağınla ilgili ne, ne diyeyim ki ya, bir şey diyemiyorum şu anda. Seni çok sevdik. Çok da tatlısın. Ama bunlar yani finale gitmen için maalesef çok üzülerek söylüyorum yeterli olmayacak. Lütfen hayattaki bu girdiğim bu sınavdan işler iyi gitmedi diye bir sonraki sınavda pes etme, olur mu? Lütfen. Çok teşekkür ederiz Sevda.
Beni neden elediler bilmiyorum ama gerçekten bir anlam veremedim. Yani Ayhan Bey bile beğendi. Onun beğenmesi daha zor diye düşünüyorum. Çok gurur duydum o yüzden kendimle de. Onları da bilmiyorum yani.
Gel Sevdacığım. Ne oldu bakalım? Ha?
Çok güveniyordum tabağıma ama.
Evet, güvendiğini gördüm. Ama bıçağı alamadık. Ben senin bu kadar e, üzüleceğini tahmin etmedim çünkü ya be- belki çok güvendiğin için tabağına. E, hiç de belli etmedin bize bu kadar istediğini. Üzülmene çok üzüldüm. Ben de çok üzüldüm. Üzülmene çok üzüldüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.